İnanın bana, neredeyse açlıktan ölecektim.
Herkes öyleymiş. Kiminle konuştuysam dün gece çok acıktığını ve bu yüzden uyandığını anlattı.
Herkesin bir gecede birden acıkması nasıl mümkün olabilir?
Bu gül dün gayet güzel açmıştı. Ama bugün solup gitti.
Emin misiniz peki?
Bahçeye ne demeli? Sana göre de solmamış mı? Birçok ağacın yaprakları ve çiçekleri sararmamış mı?
Bir gün içinde ne olmuş olabilir ki? Gerçekten hayret verici. Bu birkaç gün içinde kökleri çürümüş ya da susuz kalmış olmasın?
Hepsi aynı anda mı çürüdü demek istiyorsun? Hem de sabahtan akşama kadar, öyle mi? Hayır, başka bir şey olmalı. Dün gece acıktığım gibi daha önce hiç acıkmamıştım.
Ben de dün gece yarısı uyandım. Daha doğrusu açlık beni uyandırdı.
Ah, hanımefendi.
Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz?
Bir şeyiniz yok ya. Kalkın hadi.
Ne oldu?
İyi misiniz hanımefendi?
Bir şeyiniz yok ya.
Gözlerim görmedi.
Ağlamayın lütfen. Kendinizi üzmeyin diye kaç kere söyledik size.
Hanımefendi, bu gözlerle nasıl yaşamayı düşünüyorsunuz?
Eğer Yüzarsif'i görmeyeceksem gözler benim ne işime yarar ki?
Yüce Tanrımız Amon, tapınak hizmetkarları ve Ankmahu'yu korusun.
Bakıyorum da eliniz boş dönmüşsünüz.
Açıkça ilan etmediler. Ama herkes kıtlığın başladığını biliyor efendim.
Ne malum? Kim söyledi?
Çok sayıda Mısırlı'nın acıkması ve sayısız ağacın sararması kıtlığın başlangıcı olarak yorumlanıyor.
Tam olarak yedi yıl sonra kıtlık başladı. Yuzarsif'in söylediği çıktı.
Bu halk efsanelerine ve temelsiz söylentilere inanmamak lazım.
İhtiyatı elden bırakmamamız gerekiyor. Hiç olmazsa bir yıllık buğdayımızı eskiden olduğu gibi depolayın. Kıtlık olmazsa eğer ne âlâ. Olursa da en azından Yuzarsif'ten bir yıl daha geç buğday dileniriz.
Eğer Yuzarsif yedi yıllık buğdayı saklama sırrını daha erken açıklasaydı, birçok silo inşa ederek hem tapınağın ihtiyacını stoklardık, hem de Yuzarsif'in kıtlığı kontrol altına alma çabalarını boşa çıkarırdık.
Yuzarsif buğdayı başaklarıyla yedi yıl saklama sırrını tanrısından öğrendiğini iddia ediyor. Bunu biliyorsunuz.
Bu söz temelsiz ve yersiz bir iddia.
Biraz düşünürseniz çok da temelsiz sayılmaz. Rüyayı doğru yorumlaması, Mısır yönetiminde ardı ardına başarılar elde etmesi, büyük ölçüde buğday stoklaması ve buğdayı uzun süre bozulmadan saklama sırrına sahip olması, Yuzarsif'in muhtemelen de tanrısının çok güçlü olduğunu gösteriyor.
Eğer o güçlü bir yere dayanmasaydı karşımızda durması imkansızdı. Padiyamon Ankmaho Hazretleri, siz Yuzarsif'in ve Tanrısının gücünü kabul mü ediyorsunuz?
Ankmaho Hazretleri, siz Yuzarsif'in ve tanrısının gücünü kabul mü ediyorsunuz şimdi?
Hayır, bunu kabul etmiyorum. Ancak bu kadar çok başarı kazanmasının ardındaki nedeni de bilmek istiyorum.
Ben düşmanı hafife almıyorum. Gözlerimi gerçeklere de yummuyorum.
Hey!
<laughs> Gidip Züleyha'dan bahşiş alalım.
Hey, dur biraz, bekle bakalım. Her şeyden önce Yuzarsif'in nerede olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Evet, haklısın.
Silolara doğru gidelim. Durun! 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 Neler oluyor? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Amon tapınağının askerlerinden ne farkınız var sizin? Niçin halka eziyet ediyorsunuz? Biz halkın efendisi değil, hizmetkarıyız. İnsanları korkutmayın.
Emredersiniz efendim.
Acelemiz yok. Yavaş gidebilirsiniz. Beni bağışlayın. Gidebiliriz.
Silolara doğru gidiyor.
Bu sefer iyi bir ödül alacağımızdan eminim.
Hiç haberimiz olmadı. Eşinin adı ne?
Asenat. Aton mabetindeki din adamlarından birinin kızıymış.
Ne zaman evlendiler de bizim haberimiz olmadı?
Biz uzun süredir kendimizi bu saraya hapsettik. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Duyduğuma göre Menise adında bir kızı olmuş.
Zavallı Züleyha. Bu haberi duyarsa ne yapar acaba?
Hayır, hayır, bunu bilmemeli. Hiçbir şekilde bunu öğrenmemeli. Eğer bunu öğrenirse kendini öldürür.
Yuzarsif Hazretleri niçin böyle bir şey yaptı?
Ne sakıncası var? Evlenmemeli miydi?
Hayır, hanımefendi Züleyha ne olacak?
Aklını mı kaçırdın sen? Züleyha'nın hala ona aşık olduğunu nereden bilsin? Ayrıca düşünsene, Züleyha'nın ona reva gördüğü onca zulmü unutması sence mümkün mü?
İki adam sizinle görüşmek istiyorlar.
Benimle ne işleri olabilir? Onları buraya getir.
Huya'yı çok iyi göremedim. Artık günden güne gözlerimin feri sönüyor.
Çok ağlamaktandır efendim. Kendinizi acıyın lütfen. Yarın yürümek için ondan bundan yardım dilenmek zorunda kalırsınız efendim.
Niçin gözlerinizi tabip Sinoa'ya göstermiyorsunuz? Belki tedavi eder ya da bir ilaç verir.
Benim tabibim başka biri. Onun da hastasından haberi bile yok.
Hanımefendi Züleyha'ya selam.
Bu selamlamalar benim Mısır'ın ikinci kadını olduğum döneme aitti. Artık bu hareketler çok gülünç geliyor. Yaklaşın bakayım. Evet, sizi dinliyorum. Benden ne istiyorsunuz?
Bahşiş efendim, bahşiş. Biz bugün Yüzarsif'i...
Kuşkusuz amacımız bahşiş değil, sizi sevindirmek hanımefendi.
E, yoksa Yuzarsif'ten haber mi getirdiniz?
Evet efendim. Daha önce de söylediğim gibi kendileri buğday silolarına doğru...
Ee, bizim Züleyha'yı sevindirdiğimiz gibi Züleyha Hanım da bu ihtiyaç sahiplerini sevindirmek istemez mi acaba?
Tabii tabii. Beni burada bekleyin.
Siz ihtiyaç sahibi değilsiniz. İki üçkağıtçı dolandırıcısınız.
Alın. Bunlar sizin bahşişleriniz.
Durun hanımefendi. Önce haberinizi verin.
Ee, evet evet. Yüzarsif Hazretleri...
Ee, Az önce silolara doğru gidiyorlardı.
Bu kadar yeter. Gidin. Defolun.
Silolara doğru gitti dediler. Ben gidiyorum.
Ona eşlik edin. Görüyorsunuz ki gözleri çok zayıf. Onu yalnız bırakmayın.
On ölçek.
Selam Yüzarsif Hazretleri.
Mısır Azizine selam.
Sonraki.
Mısır Azizine selam.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Mısır Azizine selam.
Bilge Yuzarsif'e selam.
Selam sana Yuzarsif.
Mısır Azizine selam.
Mısır Azizine selam.
Bilge Yuzarsif'e selam.
Mısır Azizine Bilge Yuzarsif'e selam.
Selam sana Yuzarsif.
Lütfen oturun ve işinize devam edin.
altmış ölçek.
Sonraki.
Hangi silolardan başladınız?
Yedi yıl önce doldurulan silolardan efendim.
Aferin. İlk yıla ait silolardaki buğday biraz daha beklerse çürür. Çiftçilere de buğday veriyor musunuz?
Hayır ekselansları. Çiftçiler birinci yıl için kendilerine buğday aldılar. Yalnızca esnaf ve kent sakinlerine veriyoruz. Elli de ben.
Elli ölçek.
Minnettarım. Yaşasın Bilge Yüzarsif.
Adın ve diğer bilgiler.
Dici Huti. Babamın adı Nimhut. Tepsin doğu yakasından. Evli ve dört çocuk babasıyım.
Dici Huti. Orta tabakadan. Bu ayki payınız altmış ölçek bir debenlik buğday. Buğday size alış fiyatına satılıyor. altmış deben ödeyiniz.
Eh, efendim, buğdayı yıllık dağıtmak aydan aya dağıtmaktan daha iyi değil mi efendim?
Bir yıllık buğday çok olduğu için hırsızların ve çıkarcıların iştahını kabartır.
Ah! Ah!
Ah, hanımefendi. Bir şeyiniz yok ya. Kalkın hadi.
Ah! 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 Ah!
Yüzarsif'i görmeniz mümkün değilken bu ısrar niye efendim?
Açıklasam bile anlayabileceğini hiç sanmıyorum.
Ben biliyorum. Siz Yüzarsif'i seviyorsunuz. Ama hanımefendi Yüzarsif'i görmek sağlam bir göz ve güzel bir yüz ister. Siz gece gündüz ağlamakla her ikisini de kaybettiniz efendim.
Kör olanlar yitirdiklerini arayamazlar mı? Yaşlanıp çirkinleşenler canlarını aziz tutamazlar mı? Ben yitirdiğimi arıyorum. Onu aziz tutuyorum, anladınız mı? Çirkinlik ve körlük asla beni bu arzumdan alıkoyamaz.
Bir şey mi oldu efendim? Birini mi arıyorsunuz?
Bir an sanki rüyalarımdaki kadını gördüğümü sandım. Hayal gördüm galiba. Gidelim.
Ne oldu efendim?
Galiba beni gördü.
Onu görmek için gelmemiş miydiniz zaten?
Evet. Ama bu çirkin surat ve görmeyen gözlerle beni görsün diye değil. Onu, onu sadece ben görmek istiyordum. Ama iyice göremedim.
Yuzarsif'i niçin görmek istiyorsun?
Yusuf'u çok seviyorum. Kulak ver bakayım. Bir kervan sesi mi geliyor?
Evet büyük baba.
Git babam Bünyamin'e yanıma gelmesini söyle. Hadi yavrum, dikkatli ol.
Evet baba, bana bir şey mi söyleyecektin?
Bünyamin oğlum, bak bakalım kervancı başını yanıma getirebilecek misin?
Şansımı deneyeyim.
Allah'ın peygamberi Yakup'a selam olsun.
Meliha sen misin? Allah'ın selamı üzerinde olsun.
Ne oldu da Allah'ın peygamberi beni tanımıyor?
Bir şey yok Meliha, sadece gözlerim biraz zayıfladı.
Ne kadar ağlama diyorsam da hiç dinlemiyor.
Anlat Meliha, ne haberlerin var?
Haber çok ama senin beklediğin türden bir haber yok.
Nereden gelir, nereye gidersin? Ne ticareti yapıyorsun?
Her zamanki gibi Hindistan'dan güzel kokulu ilaçlar alıyor, Hicaz ve Kenan yoluyla Mısır'a götürüp mumyacılara satıyorum Yakup Hazretleri.
Yitirdiğimi aradın mı hiç?
Hindistan, Hicaz ve Mısır'da birçok tüccara Yusuf'u sordum. Ama tanıyan çıkmadı. Köle tüccarlarına da sordum ama kimse onu tanımıyor.
Bir keresinde Mısır'da tutuklu bir genç hakkında bir haber getirmiştin. Nedenini bilmiyorum ama Yusuf'umun Mısır'da olduğunu düşünüyorum.
Peki Mısır'dan ne haber?
Mısır'da kıtlık var. Ancak bilge bir adam olan Mısır Azizi zamanında buğday stoklayarak şimdiye kadar kıtlığı kontrol altında tutmayı başardı. Mısır halkı ona Yuzarsif diyor ve onu çok seviyor.
Yuzarsif mi? Yusuf'a ne kadar çok benziyor.
Bizim Yusuf nerede? Mısır vezirliği nerede?
Bu yaşlı adamın ricasını hiçbir zaman unutma. Ben de senin için her zaman dua edeceğim.
Siz hiç merak etmeyin. Gittiğim her yerde Yusuf'unuzu arayacağım efendim.
Allah sana ve beraberindekilere esenlik, hayır ve bereket ihsan etsin. Git Meliha, seni bekleyeceğim.
Umarım Yakup peygamber bir an önce yetiğini bulur. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Yolunuz açık olsun.
Yolunuz açık olsun.
Muhtemelen yakında Kenan'da da kıtlık baş gösterecek. Her ne kadar geç kaldıysak da elinizden geldiğince buğday stoklamaya başlayın. Kıtlığa yakalanmayın.
Nil yavaş yavaş suyunu çekiyor.
Sence mukaddes Nil Nehri kuruyacak mı yani?
Hanımefendi, hanımefendi.
Ne oldu? Hadi söyleyin.
Bizi bağışlayın efendim. Ama sarayda yiyecek hiçbir şey kalmadı.
Duydum ki ihtiyaç sahiplerine bedava buğday veriyorlar. Biz muhtaç değil miyiz?
Hayır hanımefendi. Askerler sayım esnasında bu sarayı ve sakinlerini muhtaç olarak saymadılar efendim.
Bu durumda bize buğday tahsis edilmeyecek.
Çare nedir? Siloların olduğu yere gidin o zaman. Belki de biraz buğday alabilirsiniz.
Ben ve Tam'a gideceğiz. Belki buğday da alabiliriz.
Gerçi pek umutlu değilim ama bir şeyler yapmalıyız.
Durun. Huya da sizinle gelsin. Biz hanımefendinin yanında kalacağız.
Evet. Sarayı boş bırakmamalıyız. Gidip birkaç çuval alıp siloların bulunduğu yere gidelim.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.